Merhaba arkadaşlar. Bu videoda şu görmüş olduğunuz paletin pigmentlerine bakacağız. Pigmentleri nasıl? Bunu etrafımızda görüyoruz. Watsons'ta vesaire vesaire. Bakalım peki pigmentleri nasıl? Ben bunu kullandım. Bir de şimdi şey yapayım. Sizle beraber deneyeyim. Şu renkler arkadaşlar, pastel tonları full. Gördüğünüz üzere. Ha, seçin bakalım hangisini deneyeyim. Seçin. Seçiyor musunuz? Sanki içinizden ne geçiyor bakalım. İçinizden geçen rengi şu an tutturabilecek miyim? Yorumlara yazın. İçinizden hangi renk geçiyorsa yorumlara yazın. Bakalım kimin içinden tuttuğu rengi tutturacağım. Bakalım. Şöyle geziyorum. Yeşil. Yeşil. Hayır. Mavi. Mor. Ee, şu mor. Şunu deneyeceğim ilk. Bakalım üç renk deneyeceğim. üç renkten hangisi sizin içinizden tuttuğunuz renge denk gelecek. Şöyle bir mor yapısı var arkadaşlar. Şöyle gözümü sürüyorum. Bakın. Şu an oradan çok belli olmuyor, bunu fark ettim. O yüzden parmağımı batırıp elime deniyorum moru. Aa. Sizde belli olmuyor arkadaşlar. Şöyle pigmenti böyle pastelimsi pastelimsi. Şimdi hangi renk denesem acaba? Sizde belli olması için şu maviyi deneyeceğim en çok. Bakalım şu maviyi yine parmağımı banıyorum. Şu bildiğiniz masmavi çok güzel bir ton. Elime sürüyorum arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi pigmenti gayet iyi. Şöyle, şöyle sürüyorum. Bakın şu şekilde pigment efsane. Ee, o zaman üç renk demiştik. Arkadaşlar bir renk daha seçelim. Hangi renk seçsek acaba? Düşünüyorum, düşünüyorum, düşünüyorum. Karar veremedim. Acaba sizin tuttuğunuz hangi renk? Onu tutturmak istiyorum şimdi. O zaman şu, şu, şu moru seçelim. Şu moru. Bu da bayağı koyu ve iyi duruyor. Aha, şuna bakın. Çok iyi ya. Bakın. Uuu. Bayağı iyi arkadaşlar. Açık renk kamerada şu an çok görünmedi ama şu koyu mor efsane. Başka ben bu işi çok beğendim. Deneme işini. Renkleri sizlerle beraber. O zaman haydi. Benden size bir renk daha olsun. Şu, şunu, şunu mu seçelim? Şunu seçelim. Haydi bakayım. Tüm parmaklarım boyandı. Şöyle şu da şöyle bir renk arkadaşlar, turuncumsu. Şunun da Sürüyorum elime şöyle. Bunu da gördünüz. Bir de son olarak hadi şu kırmızıyı deneyeyim. Şu, şu kırmızıyı denedim arkadaşlar. Pes pembe. Aynı elime denedim. Şöyle şöyle bakabilirsiniz. Oo, gayet güzel. Renkler çok iyi arkadaşlar. Sizlerle pigmentleri denedik. Bu far paletinin pigmentleri iyi. Yani gönül rahatlığıyla alıp kullanabilirsiniz. Böyle pastel tonlarda renkler hoşunuza gidiyorsa arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.